Herkese selam, ben sahinchez, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda şöyle kırk liraya güzel bir envanter dizeceğiz. Önceki envanter videoları fazlasıyla izlendiği için ve üzerinden son envanter videosunun üzerinden biraz da zaman geçtiği için yeni bir envanter videosu yapmak istedim. Eğer cüzdanınız yanınızdaysa kırk lirayı çıkartın ve şöyle C S'de alengirli olmasa da ajanıyla birlikte güzel bir envanter dizelim. Hazırsanız hızlıca videoya geçelim. İlk olarak pistol elindeyiz, City tarafındayız ve elimizde P iki bin var. Açıkçası P iki binde iki tane skin arasında kaldım ve seçemediğim için ikisini de videoya koymak istedim. Seçme şansı tamamen size kalmış. P iki binde bir tarafta mavi detaylarıyla bir lira civarında, hatta bir liranın altına alabileceğiniz Okyanus skin'i, diğer tarafta da benim de envanterimde kullandığım iki buçuk üç lira civarında envanterinize katabileceğiniz İmparator skin'i var. Eğer bana sorarsanız benim tercihim İmparator skininden yana olacak. Üzerindeki sarı detayıyla birlikte koyu kırmızı tonu İmparator'u bence üç liradan daha pahalı bir skinmiş gibi gösteriyor. Eğer P iki bin skin arıyorsanız sizin için İmparator veya Okyanus tamamen sizin seçiminize kalmış, doğru seçim olacaktır. Yine pistol elindeyiz. Bu sefer T tarafındayız. Elimizde Glock on sekiz Oksit Alevi var. Glock on sekizdeki skinlerin hiçbirini beğenmediğimden dolayı açıkçası Glock on sekiz skin'i seçmek benim için biraz zor oldu. Ancak hem ucuz olup hem de güzel duran Oksit Alevi'ni seçmek fazlasıyla zor olmadı. Glock on sekiz Oksit Alevi'ni bir lira civarına, hatta yanlış hatırlamıyorsam bir liranın da altına envanterinize katabilirsiniz. Eğer Glock on sekiz skin arıyorsanız ve uygun olmasını istiyorsanız bence Oksit Alevi tam aradığınız tarz. Yine pistol elindeyiz ama bu sefer elimizde iki tarafta da kullanacağımız P iki yüz elli var. P iki yüz ellide hem uygun olup hem de oldukça hoş duran P iki yüz elli kaset skin'i gri taban üzerine sarı kırmızı çizgileriyle birlikte üzerindeki Japonca yazısıyla bence oldukça hoş duruyor. Eğer bir liranın altına değil on lira on beş liraya bile olsa bu skin bence tercih edilebilecek bir skin. Öyle tarzda. Benim çok hoşuma gitti. Sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm için P iki yüz ellide skinimiz kaset. Ben de almanızı tavsiye ederim. Pistollerle devam ediyoruz ve elimizde pistollerin şahı, kullananı kral, vezir, kullanamayanı da rezil eden tabiri caizse Desert Eagle var. Desert Eagle'da hem uygun, ucuz olup hem de güzel görünen Desert Eagle mavi kaplama skinini buldum. Daha önceki envanterimde Desert Eagle mavi kaplamayı ben de kullanıyordum. Desert Eagle bu seçtiğim skinin üzerine birkaç tane sticker yapıştırırsanız bence oldukça hoş duracaktır. Eğer Deagle kullanıyorsanız ya da kullanmadığınız halde Deagle'ınıza skin almak istiyorsanız hem ucuz hem de güzel durduğu için bence Deagle mavi kaplamayı tercih edebilirsiniz. Pistolleri bitirdik ve S M G'lere yani hafif makinelere geçtiğimizde elimizde iki tarafta da kullanacağımız M P yedi var ve M P yedide benim tercih ettiğim skin her videoda da olduğu gibi M P yedi Akoben olacak. M P yedi Akoben neredeyse elli altmış kuruşa bile envanterinize katabileceğiniz ancak üzerindeki nasıl diyeyim egzotik detayları andıran çizgileri ve renkleriyle birlikte bence oldukça hoş duruyor. M P yedi Akoben, daha doğrusu M P yedi için bir skin arıyorsanız M P yedi Akoben bence çok hoşunuza gidecek. Bir bakmanızı ve almanızı öneririm. Zaten elli altmış kuruş bir şey.
Geçtik rifle'lara, yani tüfeklere. Oyun içinde en çok kullanılan silah türü olan rifle için aynı şekilde bütçemizden de en çok bütçeyi, en çok payı rifle'lar için ayırıyoruz. Rifle için ilk olarak T tarafındayız ve elimizde A K kırk yedi yani keleş var. Keleş için, daha doğrusu A K kırk yedi için elimizde keşfedilmemiş skin'i var. Keşfedilmemiş skin'i önceki videoda da bahsettiğim gibi bence değerinin oldukça altında kalan bir skin. Keşfedilmemiş skinin üzerine yapıştırılacak üç dört tane stickerla birlikte oldukça pahalı, pahalıdan ziyade elinizde oldukça hoş duran bir skin haline geliyor. StatTrak halini değil de normal halini dokuz on liraya envanterinize katabilirsiniz. Stickerları da hesaba katarsak şöyle on bir on iki liraya oldukça güzel bir keşfedilmemiş skin'i edinebilirsiniz. E, rifle'lara geçtik. T tarafındaydık. A K kırk yedi için skin aldık. Bu sefer C T tarafındayız ve elimizde rifle olarak M dört A bir S var. M dört A bir S'te hem uygun olan, bütçemize uyan hem de güzel duran M dört A bir S Nitro skinini buldum. Siyah tabanları üzerine aradaki turuncu detaylarıyla birlikte bence M dört A bir S Nitro oldukça hoş duruyor. Eğer M dört A bir S kullanıyorsanız veya M dört A dört de kullanıyorsanız olabilir. Nitro skin'i sizin M dört A bir S'i daha iyi kullanmanıza neden olabilir. Bence M dört A bir S için skin arıyorsanız Nitro sizin aradığınız kaftan, almanızı tavsiye ederim. Rifle'lara devam ediyoruz ve elimizde dürbünü taramalı olan S G beş yüz elli üç var. S G beş yüz elli üçte tercih ettiğim skin hem ucuz hem turuncu detayıyla birlikte oldukça hoş durduğu için yakın tehlike skin'i. Yakın tehlikeyi yaklaşık bir bir buçuk lira civarına, hatta bazı versiyonlarını savaşta görmüş gibi versiyonlarını bir liranın civarına bile envanterinize katabilirsiniz. Eğer S G beş yüz elli üç kullanıyorsanız bence uygun olduğu için S G beş yüz elli üç yakın tehlike envanteriniz için çok hoş duracaktır. Almanızı tavsiye ederim. Bu sefer C T tarafındayız. Güç olarak S G beş yüz elli üçe rakip olamasa bile dürbünü taramalı olduğu için S G beş yüz elli üçün rakibi olarak görülen A U G var elimizde. A U G kullanmasam da sizin için bir skin baktım ve hem uygun hem de güzel olup kehribar rüzgarı olan turuncu detaylı bir skin buldum. Şarjör yerindeki turuncu detayıyla birlikte oldukça hoş duran A U G kehribar rüzgarı envanterinize katabileceğiniz oldukça hoş duran bir skin. Eğer A U G için bir skin arıyorsanız bence kehribar rüzgarı oldukça iyi bir tercih olacaktır. Rifle'ları yani tüfekleri seçip geçtiğimize göre bu sefer geldik dürbünlere. Elimizde oyun içinde Scout, ördek de dediğimiz S S G sıfır sekiz var. S S G sıfır sekiz benim de oyun içinde aktif olarak fazlasıyla kullandığım bir silah. O yüzden size de önceden kullandığım skin olan ana bilgisayar sıfır sıfır biri öneriyorum. S S G sıfır sekiz ana bilgisayar sıfır sıfır bir skinini bir lira civarına envanterinize katabilirsiniz. Mavi, açık mavi turkuaz dediğimiz ve mor detaylarıyla bence oldukça hoş duruyor ana bilgisayar sıfır sıfır bir. bir lira civarına envanterinize katabileceğiniz bu skin bence oldukça hoş duracaktır. Almanızı tavsiye ederim. Ve son olarak iki tarafta da kullanacağımız oyunun en güçlü silahı olan A W P var. A W P'de de yine iki skin arasında kaldığım için iki tane skin koydum video ve bunların arasında sizin seçim yapmanızı istedim. A W P'de bir tarafta dört beş liralık fiyatıyla ve üzerindeki çizgi desenleriyle, damar desenleriyle oldukça hoş duran kılcal damar var. Kılcal damarları dört beş liraya envanterinize katabilirsiniz.
Ve diğer tarafta da çıngıraklı yılan var. Çıngıraklı yılan yeşil desenleriyle bence oldukça hoş duruyor. Çıngıraklı yılanı da beş altı liraya envanterinize katabilirsiniz. Bu tamamen sizin. Bu iki skin arasında seçim yapmak tamamen sizin şahsi fikrinize kalmış bir şey. Ancak bana sorarsanız çıngıraklı yılan kılcal damara göre bir adım önde. Ve videoya bonus olarak hem C T hem de T tarafında kullanabileceğiniz iki tane ajan seçtim. Bu ajanlardan hangisini isterseniz alabilirsiniz. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.